İnsan akıl sahibidir ama akıllı değildir. Dünyayı renkli kılan da budur demiş David Hume. Epey oldu. Kaç hafta saymadım ama bu süreçte içimde birikenleri, dışımda izlediklerimi, tabii içimde izlediklerimi de paylaşmak için tekrar karşınızdayım. Heyecanlıyım. Epey özlemişim. Biraz da unutmuşum. Mikrofonum yeni. Kızımdan ödünç aldım. Ve bütün İskoçya gezimizde, Edinburgh'de, David Hume'un mozolesinin <laughs> başında bu mikrofonu çalıştıramadığımız için oradan istediğim kalitede videolar elde edemedik. Ama yine de birer kuple aralara yerleştirmeyi düşünüyorum. Ve belki de ses çok kötüyse buradan bir dış sesle olayı telafi ederiz. Hadi başlayalım.